Merhaba güzelliklerim. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün Mavi Elif Ba'nın mavi kitapçığını yapıyoruz. Yani Diyanet'in önceki kitapçıklarından bir tane. Evet, on dokuzuncu ders alıştırmalar ve yirmi ikinci sayfa. Tamam mı? Hadi bakalım. Ben dayanamayacağım. Başlamak istiyorum. Siz de öylesinizdir eminim. Başlayalım o zaman. Ben sizin için böyle ayarlayayım. Yakın ve net bir şekilde. Hı, gayet güzel oldu, beğendim. Hadi bakalım. Bildiklerinize döktürün, döktürün maharetlerinizi, güzelliklerim benim. Okuyun bakayım nasıl okuyabileceksiniz. Evet, şimdi sıra bende. Neydi? Bu İ İ'ydi. Şöyle ki bakın çocuklar. Üstteki E mi İ mi? Bu biraz daha yaklaştırmış değil mi? Bazılarını buralarda gerideydi. Bakacaksınız. Bak şöyle çizgiyi çizin. Hop. Hangisi önde bu? Öndeki olan, öndeki olan harfindir. Tamam mı? Alttaki öndeki olduğu için öndeki harfte E sesi olduğu için, yani elif olduğu için elifin oluyor ve İ sesi çıkarıyoruz. Tamam mı? İ. Peki bu, bu da bunun olduğuna göre ve taraklı, yani şedde tarağı varsa iki kere bak. Bir, iki. İki tane. O yüzden beni iki kere oku diyor. Hadi bakalım. Önce bir kere okuyalım. İ. Sonra ikinci okuyuş üstte olduğu için Y. Y norm, Y diyoruz. Ama bir uzatma arkadaşı var. Uzatma olunca da Y diye okuyoruz. Tamam mı? Sonra da K. İ, Y, K. İ, Y, K. Kafa karışıklığı olmasın diye ben şunu bir daha şey yapayım. Ya demiyoruz. Y'den A'ya geçiş. İ, Y, Y, Ya kalın şimdi söyleyeceğim. Ya. Tamam. Çünkü ince bir harfimiz bunu. Bunu kalın okuyamayız. Oldu mu? Uzatma bir tık kalın, yani uzattı, uzatıyor ama kalın gibi, tamamıyla kalın harfler gibi okutmaz. Oldu mu? Hadi bir, bir daha sesi hissedin. İ, doğruyu okuyorum şimdi. Hatta önce yanlışı okuyayım. Ondan sonra doğruyu okuyayım. İ, ya. Bak ya dedim değil mi? İ, ya. Şimdi doğruyu okuyorum. İ, ya, Y. Bak Y'den A'ya geçiş. İ, Y, K.
Evet. Bu neydi? İ sesi. N sesi de olduğu zaman ne yapıyorduk? Tecvid kuralını uyguluyorduk. Burnumuza vererek, titreştirerek. N, N, K, N, K. Burunlar titreşiyor mu? N, K. Evet, siz okuyun. Şimdi sıra bende. Neydi bu? Li. Birazcık daha şöyle bir düzeltme yapayım. Bu li, bu da ra. İki kere oku diyor. Rabbi ke. Li rabbi ke. Li rabbi ke. Li rabbi ke. Evet. Okuyun. Şimdi sıra bende. F, sa, yakalıyoruz. Sal, ikinci okuyuş li. Fesalli. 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 Evet. Şimdi sıra bende. Yere düşmüştü değil mi? Y, uzatma hareket şeyi var arkadaşı. Y. Sonra E. Bu da Y harfi. İki kere okudu. E, U, H. Y, E, U, H. Y, E, U, H. Y, E, U, H. Hadi bir daha. Y, E, U, H. İçten bir H'ydi değil mi? Evet, durdurun. Şimdi sıra bende. Burada tecvid yapıyoruz. N sesiyle. Enne. Burnumuzda veriyoruz o havayı. Titreştiriyoruz değil mi? Ennehüm. Ennehüm. En, en, ennehüm. Evet. Şimdi sıra sizde. Ve de bende. Bu neydi? Yere düşmüştü. Şu Y'nin sonra minderim vardı M'si. Mü, Y, mü. Yakalıyoruz. Müddu, hüm. Yemüddühüm, yemüddühüm, yemüddühüm.
Evet. Durdurun. Şimdi sıra bende. C, H, hediyenin kurdalesi demiştik. H yakalıyoruz ve tecvid yapıyoruz. Hennemu, cehennemu, cehennemu. Evet. T sesiydi. Hı hı. Yakalıyor. B vardı değil mi? B'nin tekerleği vardı. İki kere okuyoruz. Teppe. Tamam. Bu da T. Yakalıyoruz. Tebbet. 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 Şimdi sıra sizde. Şimdi sıra bende. Bu neydi? T. İki tane nokta var. T gelmiş. Hmm, ezilmiş bir minderimiz vardı. Çok oturmaktan demiştik. M. Temme. Ve M sesinde de tecvid yapıyorduk, tutuyorduk değil mi? Temme. Sonra T sesini yakalıyoruz. Temmet. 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 Evet. Şimdi sırada bende. E, L yakalıyor. Hadi bakalım. İki kere okuyacak ama. L, netleştirip Z, peltek Z, Z uzatması da var değil mi? Ne? Ellezine, ellezine, ellezine. Şimdi sıra bende. E, L yakalıyor yine. Elle iki kere şedde tarağı var. Elle ne bu? Yukarıda olduğu için nokta T sesi. Uzatması da var. Elle T, elle T, elle T. Evet. Şimdi sıra sizde. Şimdi de bende. Bakalım. Neydi? New. Sonra tırtığından S. Sonra şedde dara neydeydi? B'de değil mi? Bakın bu cimde değil, ortada olurdu cim. C sesi. Bak şu nokta buna ait değil. Buna ait B oluyor. Nüsebbi hu. Nefes vererek hu. Nusebbihu. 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 Şimdi sıra bende. New yine Ga yakalıyor ve iki kere okuyor. Gatti su. Nugatti su. Nugatti su. Nugatti su.
Evet. U, K, iki kere okuyoruz. Kezzi, peltek. Bu, yükezzibu, yükezzibu. Bu demiyoruz. Bu, yükezzibu. Evet. Şimdi sıra bende. U, B. İki kere okuyoruz. Beşi, ru. Yübeşşiru, yübeşşiru, yübeşşiru. Evet, aferin size. Aa, bu çok minnak bir harf. Evet, şimdi de ben de okuyayım. İ, N sesi iki kere oku, tut diyor. İnne, İnne demiyoruz çünkü uzatma arkadaşı var. İnne, İnne, burnumuza vererek. Hı hı. Şimdi ben de bu neydi? Q. Bu da N sesi ama şeddeli olunca yine tutarak. Künne, künne, kün, künne. Hissedin diye birazcık daha böyle tuttum. Tekrar aldım. Evet. Mi sesi. Hadi bakalım burada da tecvid yapıyoruz. Minne, min, minne. Hissediyorsunuz değil mi o buruna verme sesimi? Min, minne. Hı hı, durdurun. Şimdi sıra bende. N, Z'yi iki kere okuyacağız. Nezze. Bir tane de cezim topu var. Nezel, ne, nezel, ne, nezel, ne. Şimdi de bende T iki kere okuyoruz. Tevve uzatma arkadaşı var. Tevve, bu, tevve, bu. V'yi de söylerken dudaklarımız önde. Tevve, bu. Şimdi sıra bende. Yu, dıllu, yudillu, yu, dıllu.
Evet. Şimdi sıra bende. Yu kezzi bu ne. Yu kezzi bu ne. Yükezzibune. Yükezzibune. Sizde. Şimdi sıra bende. Neydi? Y. Kalın bir Z'ydi. Peltek. Zu. Yaka, iki kere okuyoruz. Zun tutuyoruz. Zun, nu, nu uzatıyoruz. Ne? Uzatma arkadaşı var çünkü. Ye zun, nu, ne. Ye zun, nu, ne. Ye zun, nu, ne. Hı hı. Şimdi de müsaadenizle ben de U, burada Y'ler yere düşmüş U. Sonra minderden anlıyoruz ezilmiş. Mi uzatıyoruz. Tu. You me to. You me to. You me to. Evet. Şimdi sıra bende. U var. Değil mi? Şuradan böyle altta yere düşmüş U. Bu kafadan tanıyoruz. H sesi. Yuh. Sonra yine Y sesi var. Altta oldu ve uzatmalı. Y. Yuh. Yi. Yuh. Yi. Yuh. Yi. Hı hı. Şimdi sıra bende. L, R. İki kere okuyoruz. Alle, kum. Le alle kum. Le alle kum. Le alle kum. Hı hı. Ben de şimdi sıra. Bu T'de iki kere oku diyor. Şedde. T, T. Gu uzatması var. Ne? T, T, gu, ne. T, T, gu, ne. T, T, gu, ne. İşte bu kadar. Gördünüz mü? Bakın. Bu sizin gayretiniz. Gayretinizin fotoğrafı. Bu kadarın hepsini siz okudunuz. Tebrik ediyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Oldu mu? Hoşça kalın.